Damla. Şişt. Damla ne oldu? Sen bana bozuldun mu kızım?
Yok be aga. Yok be toprağım. Yok be asker arkadaşım benim. Koç lan koç. İyiyim lan ben. Sen daha bana habersin gözüm.
Ya kızım sen şimdi böyle şey yapıyorsun da ben burada deneme bile yaptım ve prova şey yaptım. Sen böyle bir anda karşıma çıkınca heyecandan oldu. Heyecandan oldu yani. Heyecandan.
Ha. Tamam, tamam o zaman şöyle yapalım. Böyle heyecandan devam edelim olur mu? Böyle bozmadan. Ha?
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Tamam. Başlıyorum. Damla. Şimdi senle ben bizden olmaz ya hani.
Bunun için mi çağırdın sen beni? Bizden olmaz demek için mi?
Ya yok öyle değil. Hani normal şartlarda bizden olmaz ya.
Tamam. Tamam. Tamam Civan'cığım ben anladım seni. Tamam. Başarılar dilerim. Tamam.
Kızım ya. Ya Damla! Benimle üzülür müsün? Vallahi ben seninle çok pis üzülürüm. Böyle başım yansa, kanım aksa, iki yakam bir araya gelmesin bana koymaz. Niye üzülüyorum demem yani. Sonuna kadar ah demem, üzülürüm. Ben seninle varım.
Üzülelim. Çok üzülelim ama olur mu? Ha?
Ay biz şimdi bayağı böyle bildiğin olduk mu yani?
Yani ben ne bileyim olduk. Çok da güzel olduk da. Asıl bu olmuş lan.
Ne olmuş?
Enişte. Abi! Sen burada bekle ben... Bekle. Abi sen ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun sen? Abi sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin ya? Kendini öldüreceksin. Abi! Tamam. Tamam. Damla sen köşke geç. Hadi. Gel abi.
Ben senin hangi aptallığına yanayım? O kamera olayına mı yanayım? Aga Efendi'nin kurduğu komplolara mı yanayım? Ben tam Nurten aldı kamerayı. Kime verecek derken kocan şirket için satmış seni.
Bir de bu izledikleri olayın iyice tuzu biberi oldu. Allah kahretsin babaanne.
Ah sen bu akılla daha çok vahlanırsın kızım, çok.
Ben bittim. Ben bu sefer öldüm bittim.
Kızıl bizden yana. Ufacık bir şansımız olsun istiyorsan el mahkum onunla işbirliği yapacağız.
Pardon. Anlamadım. Ben ölürüm de oğlumu öldüren o katille işbirliği yapmam.
Tamam o zaman. Bük boynuna otur. Ha dua et, aldığın o ciciler yanına kâr kalsın. Çünkü bu iş bitti.
Abi. Hadi gel biz seninle bir çay içelim ha. Ne dersin? Hatta istersen ben arabayı da alayım. Kafa dağıtırsın.
Çok sevdiğin bir şey mi? Yoksa çok istediğin bir şey mi?
Vallahi o nasıl laf abi ya? Hani insan sevdiğini istemez mi zaten?
Durum öyle değil. Bir tarafta çok sevdiğim var. Diğer tarafta yıllarca hayalini kurduğum bir şey var ve bu ikisini aynı anda seçemiyorsun. Düşün ya, düşün. Çocukluğundan beri hep aynı şeyi hayal etmişsin. Tekerlekli bir sandalyenin üstündesin ama. O sandalyenin üzerinde oturduğundan beri bacaklarını, kelimelerini, çocukluğunu unuttuğundan beri hep aynı şeyi istemişsin. Tek, tek bir şey istemişsin. Bir hedefin var. Yıllarca gece gündüz hayalini kurduğun bir hedefin var ve o hedefi artık adım adım yürüyebiliyorsun. Hedef karşında, artık vurabilirsin. O hedefi tam 12'den vurabilirsin. Hazırlanıyorsun, bekliyorsun, doğru zaman geliyor ve karşında birdenbire bir engel. Kalbin. Sen yıllarca hayalini kurduğun o hedefe yürürken kalbin dikiliyor karşına.
Anladım abi. Meal ediyorsun yani. Hani anladığım kadarıyla şimdi senin hayallerinle kalbin birbirini tutmuyor ha? Yanlışım yok değil mi?
Ben yapamam bunu. Ben bunu onunla yapamam. O yanımdayken yapamam.
Abi. Ceren mi? Bak ben şimdi böyle kardeşim hakkında yanlış bir şey söylemeyeyim de sen anlatmak istersen yani.
Yapamam. Yanımdayken yapamam.
Abi.
Ne istiyorsun? Dedim sahile dedim geldik. Ne istiyorsun?
Çok geç.
Ne?
Sen bana istediğimi veremezsin. Artık veremezsin. Aşk yok. Ödeşirken aşk yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.